Sayın seyirciler, Yükseköğretim Kurulu yaklaşık yüz üniversitede yirmi yedi lisans ve ön lisans bölümünün açıldığını duyurdu. Bu bölümler iki bin yirmi beş tercih kılavuzunda da yer aldı. Yükseköğretim Kurulu Başkanı Erol Özvar, adaylara bu yeni bölümleri incelemelerini tavsiye etti.
İstihdam odaklı ve güncel eğilimlere göre yeni alanlar belirlendi. Yeni açılan üçü lisans, yirmi dördü ön lisans, yirmi yedi program iki bin yirmi beş Y K S kılavuzunda yer aldı.
Adaylarımıza yeni açmış olduğumuz programlara bir kez daha bakmalarını, onları dikkatli bir şekilde incelemelerini ben tavsiye ediyorum.
Yaklaşık yüz üniversitede açılan yeni bölümler sadece çağın değil, sektörün ve iş gücü piyasasının taleplerine göre tasarlandı. Hassas tarım ve tarımsal robotlar, dijital sağlık sistemleri teknikerliği, yenilenebilir enerji teknikerliği gibi programlar yeni açılanlar arasında.
Mezuniyet sonrasında hayatlarını nasıl kazanmayı düşünüyorlarsa, hayal ediyorlarsa ona uygun programları mutlaka dikkate almalarını biz öneriyoruz.
Ö S Y M Başkanı Bayram Ali Ersoy da adaylara tercihlerini belirlerken uzman desteği almaları tavsiyesinde bulundu. İlgi ve yeteneklerinizi dikkate alın. Yayımladığımız kılavuzdan bölümlere ilişkin bilgileri lütfen dikkatli okuyun dedi. Y K S için tercih yapacak adayların üniversite öğrenimi sırasında sertifika programlarına devam etmelerinin önemi de vurgulanıyor.
Üniversiteler bir yapay zekanın, iki bu mikro kredilerin, işte e, sertifikaların ağırlıklı olduğu bir eğitim modeline doğru gidecek. Öğrenciler bir kere sevdikleri alana, kendilerine dediğim gibi temel eğitim dışında farklı yetenek kazandıracak e, üniversitelere, birimlere e, gitmelerini ben tavsiye ederim.